Merhaba değerli izleyiciler. Ee, okuyucularımız, e, takipçilerimiz hatırlayacaklardır. Geçen yıldan e, Ali Köker hocamızın bahçesindeyiz yine. Emekli öğretmen Ali Köker'in özellikle el emeği göz nuruyla oluşturmuş olduğu botanik bahçesindeyiz diyebiliriz rahatlıkla. Çünkü burada e, yüzlerce gül çeşidi var. Ve bu gül çeşitleri de daha çok tohumdan yetişiyor ve e, küçük küçük fidanken getirilmiş, buralara dikilmiş ve bu halleri almış. Yani büyük bir emek verilmiş. Artı özellikle Ali Köker hocamla konuşmamızda şunu söyledi daha çok. E, ben kır gezilerine, dağ gezilerine çok fazla gidiyorum. Bu sebeple de e, oralarda e, endemik olan e, çiçeklerden de getirmeye çalışıyorum ve bahçemde de özenle e, koruyarak dikiyorum diye söylemişti. Ama gerçekten güzel bir ortam ve e, emekli öğretmen Ali Köker hocam emeklilikten sıkılmadığını, daha çok e, bu çiçeklerle gün boyu ilgilendiği için, uğraştığı için e, çok daha güzel günler geçirdiğini de ifade ediyor ve herkese tavsiye ettiğini de söyledi. Afşin'de Karşıyaka Mahallesi'nde, Karşıyaka'da Hacı Bayram Camii'nin hemen yanında bulunan evinin bahçesinde Ali Köker hocam gördüğünüz gibi güllerle bezeli bir dünya oluşturmuş ve özellikle de e, doğayla iç içe olmak adına bir şeyler yapmak isteyen herkese de tavsiye ettiğini söylüyor.